Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifi okuyayım size. Sınfâni min ehlin nâri ve lem arahuma. İki sınıf cehennemlik insan var ki ben bunları görmedim diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tabi onun döneminde yok ama sonrasında oluyor. Hele şimdi okuyunca hadis-i şerifi siz de anlayacaksınız. Var mı dönemimizde, yok mu? Birinciyi geçiyorum, ikincisi. Ve nisaun, bir takım kadınlar. Kasiyatun, ariyatun. Örtülüler, çıplaklar. Örtülüler, çıplaklar. Resulullah'ın ifadesi bu. Örtülü çıplak. Giyinmiş ama İslami kurallara göre giyinmediği için bu örtü kabul edilmiyor. Mumilatun, mailatun. Yolda yürüyerek yürürken kırıtarak yürüyor. Ve erkeklerin gönüllerini kendine çekiyor. Bu şekilde kadınlar. Ben bunları görmedim diyor Allah Resulü. Ru'usuhunne ke esnimetil buhti. Başlarına topuz yaparlar. Aynı devenin hörgücü gibi. Şuraya evet örtünür. Başörtüsünü örter ama şuraya topuz yapar. Aynı deve hörgücü gibi. La yedhulnel cennete ve la yecidne rihaha. Kesinlikle bunlar cennete giremeyecek. Cennetin kokusunu dahi alamayacak diyor. Sahih Müslim'den okuyorum rivayeti. Tabi İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh cennete giremeyecek derken yani ilk girenlerle girmeyecek manasını veriyor. Cezasını çektikten sonra tabii ki girecek müminse veya örtü böyle olmalı diyerek İslam'ın örtü kurallarını inkar ediyorsa, yani küfre düşüyorsa, öyle örtü şekli olmaz böyle olmalı diyerek İslam'ın esaslarını yıkıp kendince bir tarz ortaya koyuyorsa, dolayısıyla bu küfre götürdüğü için cennete kesinlikle giremeyeceği böyle de anlayabiliriz. İki türlü. Bir, inkar ettiği için, küfre düştüğü için, yahut da inkar etmiyor. Evet, örtü böyle değil ama ben böyle yapıyorum diyor. Bu da cezasını Allah affetmezse tabii, affederse ayrı bir konu. Cezasını çektikten sonra cennete girer. İlk cennete girenlerle girmez demek istemiştir Efendimiz Aleyhisselam diyor. Büyük Allame İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh.